Ee, aslında çok uzun bir hazırlığım olmadı. Bir buçuk saate falan hazırlandım diyebilirim. Ee, bu akşam Ceylan Atınç'la çalıştık ve çok sevdiğim Ceylan o kadar kısa zamanda çok harika bir şey yarattı. O yüzden ona çok teşekkür ederim. Gucci'nin koleksiyonundan bir parça tercih ettim. Ben çok mutluyum içinde. Umarım siz de sevmişsinizdir.
Hande Erçel buraya, Hande Erçel, Hande Erçel buraya. Öpüşüp içeride koklaşacağız değil mi?
Evet, seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
<laughs> Seni burada gördüğüm için de çok mutluyum.
Çok güzel gözüküyorsun.
Çok daha rahatladım.
Ben de seni gördüm. Ah, sen rahatlama ihtiyacın var. Canım Hande, öncelikle nasılsın demek istiyorum.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Her şey çok güzel gidiyor. Ee, çok heyecanlıyım açıkçası yani. Ben zaten beni tanıyorsun.
Ben de öyleyim.
<laughs> Her zaman.
Karnım ağrıyor, avcum terliyor, sırtım ağrıyor, bacaklarım da sonra çıkıyoruz, yapıyoruz yapacağımızı.
Evet, evet. Çok mutluyum o yüzden.
Canım Hande, seninle birçok soru sormak isterim ama seni ve kalabalığın içinde seni bekleyen arkadaşlarımı da biliyorum.
Tabii.
Öncelikle bu gece niye moru seçtin? Seni kim hazırladı? Böyle bir kırmızı halı sorularıyla başlayayım senin için.
Süper, tabii. Ee, ben bu akşam Ceylan Atınç'la beraber hazırlandım ve canım Ceylan o kadar güzel, kısa zamanda o kadar istediğim gibi bir şey yarattı ki e, Gucci'nin koleksiyonundan bir parça tercih etti.
Şahane. Çok güzel.
Ve ben o kadar güzel <laughs> hissediyorum içinde, çok iyi hissediyorum.
Çok güzel olmuş.
O yüzden çok mutluyum. Teşekkür ederim. Senin güzelliğin o. Çok teşekkür ederim.
Peki makyajı?
Makyajım Ali Rıza Özdemir, saçım Nuri Şekerci. <laughs>
Her şeyi ben de en iyisini hazırladım geldim diyorsun. Sana da çok güzel bir ekip kurmuşsun.
Biraz öyle. Ekibimi çok seviyorum.
Çok güzel olmuş. Senin için makyaj ne demek? Makyajını yaparken renkler kullanmayı sever misin? Gününe, moduna göre klişe kararlar mı verirsin?
Hmm.
Yoksa hiç olmayacak bir yer, hiç olmadık bir makyaj yapmak seni mutlu ve özgür hissettirir mi?
Yani aslında şöyle, ben çok makyajı seven bir insan değilim, böyle diyerek başlamak istiyorum. Çünkü e, daha pure, her zaman sade olan benim için daha güzel oluyor. O yüzden daha hafif tonları tercih ediyorum. Belki bazen sadece part...
Renkli kişiliğimi kullanıyorum diyorsun onun yerine.
<laughs> Evet, olabilir. Fazla güldüğüm zamanlarda <laughs> hiç makyaj yapmadığım zamanlar olabilir, evet.
Peki bu geceye dair Elle Dergisi, Elle Style Awards'la ilgili söylemek isteyeceğin herhangi bir şey var mı? Ay çok güzel olmuşsun.
<laughs> Yapma şunu.
<laughs> Ama ciddiyetimi koruyacağım.
<laughs> Şöyle, ben e, Elle Dergisi zaten benim için çok özel. Her zaman öyleydi. Biz çok güzel çekimler yaptık ve çok güzel ekiplerle çalıştık. E, bu sene iki kere yaptık sanırım üst üste. Çok güzel anılarım var ama onu içeride saklıyorum.
Tamam, ben de içeriye sana başka sorular saklıyorum.
<laughs> Tamam.
Burada seni asla sıkıştırmayacağım.
<laughs> Çok tatlısın.
Seni çok seviyoruz, çok özledik. Bu yaz yoğun musun?
Ben seni çok seviyorum. Bu yaz galiba yoğunum. İnşallah çalışmak istiyorum.
Tamam. Ama bir küçük ara bulursun bize.
Evet, senin yanına kaçmayı bulacağım.
Tamam canım benim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ee, başarılarını, enerjini, saçtığın güzelliği ve e, yaydığın renklere bayılıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, iyi ki varsın.
Sen iyi ki varsın.
Başarılarının devamını diliyorum. İçeride görüşüp eğlenmek üzere.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Görüşürüz canım Hande. Hande Erçel'e çok teşekkür ediyoruz. Ona bayılıyoruz. Ceylan Atınç ve tüm ekibine.
Hoşça kal.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ee, sevgili Hande kendisine bu ödülü e, Mardin'de yaptığımız güzel çekim için verdiğimizi zannediyor. Ama aslında biz ona bu ödülü e, bir el kızının bütün değerlerini kucakladığı için e, vermek istiyoruz. E, güzelliğin, zarafetin, iyi kalbin e, sana nice nice ödüller e, getirecektir, buna eminim. Bu da bizden olsun.
Gerçekten çok teşekkür ederim. O kadar güzel şeyler söylediniz ki. Ee, öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Elin hepimizde yeri çok ayrı. Bu geceden anladığım kadarıyla. Ben de çok kısacık bir anımızı anlatmak istiyorum. Biz en son kapak çekimimizde e, Paris'e gideriz diye niyetlendik. Ve Covid'den korkup Mardin'e geçtik. <laughs> Ve Mardin'de Covid olarak döndük. Ekipçe <laughs> yeni yıla Covid olarak girdik. O yüzden elin bendeki yeri bir tık daha anlamlı oldu.
Elle gelen düğün bayram dedi. Evet.
<laughs> Ve iki yıl sette hiç korona olmadan mükemmeldi <laughs> gerçekten. Onun dışında ben de çok e, teşekkür etmek istediğim insanlar var. Burada bir sürü adını say- saymak istediğim ama çok zamanınızı almak istemediğim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bana ilham veren o kadar çok kadın oldu ki ben birçok şey yaşadım ve yaşadığım bu kadar şeyin ardından hep kendimi, ekibimi hep yanımda hissettim. Menajerlerimi, e, Nilaykom'u, daha birçok arkadaşımı, hepsine çok teşekkür etmek istiyorum. Onun dışında ayrıca ben ablama teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o benim annemin stilini gün geçtikçe üzerine alıyor ve ben onda annemi görüyorum. Teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Tebriklerimizle, alkışlarla uğurluyoruz. Sağ olun.
Tebrikler, çok teşekkürler.
Geldik gecenin son ödülü.